Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Serkan abiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün size arabada açılış yapıyorum. Niye? Ben de düğün vlog çekiyorum arkadaşlar. Alkış! Harikasınız. Süper. Aslında benim sabah erkenden açmam gerekiyordu ama biliyorsunuz ki düğün telaşı diye bir şey var. Düğün telaşından kaynaklı ben video açılışını falan çekmeyi unuttum. Ama bu problem mi? Bence değil. Az önce biz kuaföre bıraktık Melisa'yı. Şimdi gidip daha Melih'i alacağım. Melih de gelecek çünkü. Sıla da gelebilir. Emin değilim. Çok kalabalıkta bulunmalarını istemiyorum onların. Şimdi birkaç işim var. O işlerimi hallettikten sonra muhtemelen biz gelin almaya gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım, sizi video ile baş başa bırakıyorum. Öpüyorum sizi. Şimdi soracaksınız diğer arkadaşlar nerede diye. Utku başka bir görevde yine düğün için. Ben başka bir görevdeyim. Berke de şu an dinleniyor. Şimdi bizim düğünden az buçuk anladığımız için biz Berke'yi dinlendiriyoruz. Dinlene dinlene, çünkü bu işler gerçekten stresli olmuyor. Olabildiğince dinlenerek koşturmaya başlasın. Abi iyi arkadaşlar biriktireceksin. İyi arkadaşlar biriktireceksin. Berke'nin iyi arkadaşları olduğu için o yönden çok şanslı. Biz de dinlendire dinlendire diğer işleri biz koşturuyoruz. O dinleniyor. Arkadaşlar biz çok acıktık. Yemek yiyoruz.
Ananı son yudumu alma. Kola bitmiş zaten ya. Bitmiş zaten.
Şu an birazcık gerginlik var. Kola döküldü diye.
Hayır, kola yok zaten. İçmeyecektim ben onu ya. Dibinde biraz iç şunu de üstüme dök.
Şimdi masayı çekeceğim. Gelsene. Damat. Gel buraya. Sen bugün damatsın oğlum.
Sadece bugün mü?
Bugün.
Akşam 8'de hepinizi bekliyorum.
Ama vlog sonra yayınlanacak.
Hangi gün izliyorlarsa o gün 8'de bekliyorum.
Arkadaşlar bu da Ege. Ege asker, onu <laughs> belirteyim. Şimdilik böyle arkadaşlar. Birazdan gidip Melih'i alacağım. Ben de hazırlanacağım. Berkelerin hazırlanması vesairesi falan da var. Akşama kadar herhalde ben çekmeye çalışırım ya. Unutuyorum ara sıra arkadaşlar o koşuşturma falan. Vallahi zor. Evet arkadaşlar, malum yerdeyim. Melih'i almaya geldim. Melih'in birkaç işleri var. Onları halledecek. Havuza falan girecek Sıla'yla. Biraz takılacaklar. Zaten acelemiz yok. Şu an saat 4.30. 7-8 gibi düğün salonunda olacağız. O yüzden hiç sıkıntı yok. Şimdi Melih'i de göstereceğim size. Düğün işleri niye bu kadar yorucu ya? Gerçekten niye bu kadar yorucu olabilir ki? Yani tabii ki çok normal. Gelinin istedikleri olacak, damadın istedikleri olacak. Dışında aslında ailelerin istediği olacak. Aileler çok önemli rol oynuyor burada. Ama halbuki gelin ve damadın günü ya. Bırakın rahat rahat takılsınlar ya. Bu kadar kasılmasınlar. Allah'tan bizim hiç öyle olmadı. Biraz böyle hem benim kontrolümde hem Utku'nun kontrolünde hem de Berke'nin kontrolünde. Tabii Melih'in de çok büyük rol oynuyor burada. Melih ne kadar görünmese de o da şöyle yaparsanız daha mantıklı olur, böyle yaparsanız daha mantıklı olur dediği için. Yani böyle 4 kişilik bir ekip ama çok sağlam bir ekip. Johnson da var bu arada. Johnson da gelecek. Johnson daha bugün tatilden döndü Antalya'dan. O son dakika katılacak bize yani. Bakın miniş. Hamile olduğu için biraz böyle fazla duygusal. Oh.
Bir de şu sıcak günde şu takım elbiseleri bir çare buldun ya. Onun yerine efil efil kıyafetler giyelim. Takım elbisene ceketi giyeceksin. Tişört ya da gömlek. Altına kumaş pantolon. Yanıyoruz abi. Bir de kundura. Ama kundura giymeyeceğim. Ben birazcık spor takılacağım ama yine yoruyor. Vallahi yoruyor ya.
Havuz şortumu giydim. Şeyimi, bornozumu aldım. Bornoz mu neydi bu?
Havlu.
Havuz havlusunu aldım. Plaj havlusunu. Şimdi arkadaşlar yemin ederim sıcaktan terden mahvolduk. Sıla'da da makarna salatası falan yedim. Şimdi havuza ineceğim, serinleyeceğim. Ondan sonra giyinmemiz gerekiyor. Gitmemiz gerekiyor değil mi?
Evet.
Ben ne giyeceğimi bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum desem.
Ne giyeceğimi sıfır. Düğünde ne giyilir? Siyah gömlek bir şeyler giyilir ama siyah gömleğim var mı? Çünkü sürekli aynı gömleği giyiyorum diye onu atmış da olabilirim.
Nasıl atmaz mısın?
Ne giyeceğimi bilmiyorum şu anda. Ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi Sıla'yı arayacağım ve havuza inmelerini söyleyeceğim. Ben Filiz'i arayayım.
Böyle arkadaşlar şu an.
Dostum. Dostum dostum güzel dostum.
Güzel dostum. Bu ne?
Aç aç. Neredesiniz siz?
Çıkıyoruz sen.
Heh, çıkın hadi havuzun orada buluşalım.
Tamam tamam hadi bye.
Hadi bay.
Çok da sakindir. Şimdi ben birazcık dinleneceğim Melo.
Sen gelmeyecek misin havuza?
Çok yorgunum. Böyle bir yarım saat falan bile uzansam kendime.
Ben ya. Ama o siyah havuzun serinliğidir ya.
Ama soğuk duş alacağım.
Ne fark eder? Havuza girmek de soğuk.
Bu arada arkadaşlar ben kışın bile soğuk duş alıyorum ha.
Yalancı.
Yemin ederim.
Yalan söylüyor yemin ederim, bazen Serkan duşa girdikten sonra bakıyorum her yer buhar içinde.
O sonda.
Gözler kıpkırmızı böyle sıcakta.
İyi yaşa.
Hep beraber. Ben kaçan Hepinizi öpüyorum.
Hadi bak. Arkadaşlar günaydın.
Çok yoruldum, o kadar çok yüzdüm ki.
Bu ne?
Oha, ikimiz de siyah gömlek giymişiz.
Aa evet lan.
Arkadaşlar çok yorgunum hala ya. Daha bugün yorgunlukla ilgili vlog atmıştım. Hala yorgunum. Niye böyle oldu? Gerçi yüzdüm ya, o yüzden bir şeylik geldi.
Çok normal. Bu arada arkadaşlar ben beyaz tişört giyecektim. Almayı unuttum. Gerçekten almayı unuttum. Elimdeki siyah gömleği giydim. Şu an hiç, hiç uğraşamayacağım yani.
Filiz'i bekliyoruz. Filiz Sıla'da. Havuzdan çıktık, oraya gitti. Oradan biz havuza girmiştik. Filiz oradaydı. Şimdi duş alacak. Filiz'in giyinmesini bekliyoruz. Neredeler? Hala hiçbir fikrim yok. Gelip çıkmamız gerekiyor. Filiz'i çünkü eve bırakacağız.
Ve bizim söylediğimiz saatten saat 6:30 şu an. 7'ye doğru gidiyor.
18.40. 7 artık. Ve direkt oraya geçeceğiz ha.
Evet direkt oraya geçeceğiz. Benim bu gözlükler şaka mı peki? Niye çıkartmıyorum evin içinde? Nedir yani?
Bu siyah gömlek beni nasıl bu kadar gençleştirebilir ya?
Meli beni de öyle Meli.
Vallahi arkadaşlar çok iyi hissediyorum kendimi şu an bu siyah gömlekle.
Kamera senin elindeyken ben daha rahat oluyorum ha.
Ben çekeyim o zaman bu vlogu, ben devralayım.
Olur.
Olur mu?
Olur arkadaşlar değil mi?
Sen de bu arada karizmasın ha.
Var bizde de bir şey var.
Serkoş.
Ceket giymedim bu arada.
Serkoş.
Allah razı olsun.
Sen Serkoş'sun. Bak benim arkadaşlar kızım hamile. Mini. Bütün gece benimle uyudu biliyor musunuz?
Her vlogda bunu... Aa.
Aa, cevap verdi kızım bana. Mini. Mini.
Oo, kurban olurum.
Oğlum yiyeceğim suratı.
Küçükken Mini benle uyuyordu. Son zamanlarda uyumamaya başladı benle. Sürekli kolumda yatıyordu. Neyse.
Genç kız oldu artık.
Büyüdü falan, böyle bir kendine geldi. Bir açıldı benim kızım. Neyse sonra dün değil evvelsi gün kolumu şöyle uzattım. Baktım kolumu uzandı, mırlamaya başladı. Normalde asla yatmaz benimle. Asla derken hani uzun zamandır yatmıyordu. Özlemiş benimle yatmayı. Bütün gün boyunca kolumda uyudu ve temas bağımlısı, illa kollarıma değecek tüm bacakları.
Evet ya.
Böyle uzattı ayaklarını, benimle uyudu. Bakın şimdi. Mini. Ala'yı da az önce teminden beri seviyorum. Manyak gidiyor mu Sıla'ya? Nasıl mutlu beni gördüğü için biliyor musun?
Evet.
Etrafımda geziniyor böyle arkadaşlar.
Ala bizimle mutlu sanki. <laughs>
Ala gerçekten bizim evi istiyor sürekli. Bizle kalmak istiyor. Biz bekleyemedik daha fazla Sıla'ları. Çünkü beklesek yani daha çok uyuşuk uyuşuk davranacakları için biz dedik en iyisi Sıla'da bekleyelim böyle. Gideyim sürekli darlayayım Filiz'i. Filiz hadi, Filiz hadi, Filiz hadi diye. Anca öyle.
Bir de benim birazcık hala krizim tuttu.
Ala'yı çok özledi evet. Ben çok iyi oldum ya sanki. Normal günlerde asla böyle olmuyor. Niye öyle?
Çok iyi olduk lan. Ben dedim ya arkadaşlar.
Tam düğün boylar. Bunlar böyle düğün boy.
Gerçekten. Harbiden.
Sıla gelmiyor düğüne ama olsun. Ben onun yerine şey yaparım.
Melih deprem bulutları.
Al işte bak deprem bulutları. Bir bulut görmeyelim şöyle parça parça. Hemen deprem bulutu oluyorlar.
Ama deprem bulutları arkadaşlar.
Değil, Allah korusun de. Allah'ım sen koru.
Arkadaşlar günaydın.
Burada da çek beni fotoğraf. Fotoğraf çektirtiyorum sevgilime. Orası çok karanlık ya.
Bizim kızımız burada.
Hello. Arkadaşlar günaydın.
Arkadaşlar benim sevgilim hep ben onu çekiyorum. Biraz da o beni çeksin.
Evet evet. Please gel please. Kapıyı açamıyorum be.
Arkadaşlar Filiz maşallah ay parçası gibi benim kızım. Maşallah benim kızıma.
Maşallah de. Maşallah.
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 Sen şaka yapmadın değil mi?
Niye hiç şaka yapmadım? Ya şaka yaptıysan? <laughs> Evet arkadaşlar biz şimdi Melih ile beraber birazdan çıkacağız. Melih'in dış çekimleri biterse eğer çıkacağız. Arkadaşlar servis problemleri yok. Onun problemi bak gene arıyorlar ha.
Biz yola çıktık arkadaşlar. Filiz'i bırakacağız ilk. Ondan sonra biz düğün salonuna gideceğiz.
Evet.
Ben açım, ne yapacağız? Karnım aç benim, ne yapacağız?
Orada tost yersin.
Tost mu?
He.
Oley. Olur o zaman. Mahmutluymuş gibi. Şimdi yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar mı? Ölüm yok ya bunun sonunda. Biz Filiz'i bıraktık şimdi. Arkası boşaldı. Bir sloş da yok arkada. Üzgünüz o yüzden birazcık. <laughs> Hayır hiç üzgün değil. <laughs> Sonunda böyle erkek erkeğe kaldık. Arkadaşlar benim karnım çok acıktığı için şimdi Starbucks'a gidip bana içecek minik bir şey ve yiyecek bir şey alacağım. Yoksa Serkan dedi ki orada yiyecek bir şey yok. Tost yapıyorlar ama sen o tostları yemezsin dedi. Beni tanıyor çünkü. Niye yemem?
Çünkü sadece şey yapıyorlar. Hani sadece kaşar ve sucuk.
O peynir dokunur sana diyor. Ben ne olsun ya arkadaşlar, ben şimdi yerim. Burada bir tane sevdiğim bir yemek var. Starbucks'ta bir sandviç. Onu yerim artık. Siz de yiyin arkadaşlar.
Kasadaki kız diyor ki sen TikToker değil misin? Ben dedim ki hayır değilim. Hayır sen bana çok tanıdık geldin falan dedim. Vallahi kullanmıyorum abla. Sonra ya o zaman benzettim dedi. Sonra isminiz ne dedi? Melih dedim. <laughs> Keşke demeseydim Melih. Tanımadı ama. İsmimi bilmiyor. Yüzümü tanıyor sadece.
Arkadaşlar günaydın. Geldik valla.
Oturuyoruz.
Oturuyoruz bakalım.
Gelinle damadı bekliyoruz.
Aa, ben onları göstermedim daha.
Çok güzel olmuşlar. Çok tatlı olmuşlar.
Evet. Çok yakışıyorlar maşallah. Arkadaşlar hatırlıyorsunuzdur herhalde. O da burada. Bu arada Utku gel.
Serkan abi.
<laughs> Evet şimdi size çiftimizi göstereceğim. Ön kamera yanlışlıkla açılınca ben. Arkadaşlar çiftimiz böyle. Bir şeyler deniyorlar ama çok mutlu çiftimiz. Buyurun.
Oh yeah. We did it boys. Ben doymuyorum arkadaşlar. Biz krem yiyorum. <laughs> Çok güzel yerde oturuyorum ya, herkes yerime göz koydu. Buradaki herkes. Herkes yerime oturmak istiyor çünkü tam gelinle damadın yanında oturuyorum ya. Herkes beni kaldırmaya çalıştı buradan. Aha bir tane adam var, çok güzel oynuyor. Durun çekeceğim size. Aha aha. Hoppa. Efsane oynuyor böyle.
Arkadaşlar bu arada çok sıcak. Halime bakın. Gerçekten çok sıcak ve ceketimi çıkarttım.
Çünkü böyle bir ceket giymiş. Tabii ki de çok terletir. Ne yaptım ben? <laughs> Aha koptu abi.
Şimdi alkışlarınızla çiftlerimizi şöyle sahneye alabilir miyiz?
Geliyorum.
Çiçek aslar olmadan tez vakit.
Woohoo! Amcam! <laughs> Ne oluyor? Ne oluyor şu anda burada? Arkadaşlar beni zorla oynattılar. Böyle oynadım. Ama ben böyle oynamak istiyordum.
Benim kocam tam bir
Serkan yine halay çekiyor. Boşluk var mı? Arkadaşlar yağmur yağıyor şu anda.
Arkadaşlar ne oldu böyle?
Düğünde yağmur yağdı. Kaçmamız lazım şu anda.
Ananı avradını.
Koş.
Oğlum ceket ceket.
Arabaya gitmem lazım arkadaşlar. Yağmur yağdı resmen, şaka gibi. Nasıl gerçekleşebilir şu anda bu? Arkadaşlar su gibi oldum, şaka gibi. Arabayı da bulamıyorum şu anda. Korkunç. Serkan'ın telefonu da bende şu anda. Serkan beni inşallah bulur. İnanamıyorum. Aha buldum arabayı. Arabayı buldum, durun. Arkadaşlar o kadar ıslandım ki yani ilk defa bir düğünde bu kadar yağmura yakalandık. Tam da takı merasimiydi, hani takı falan takılacak. Yani düğün biraz daha devam ederdi falan diye bekledik. Ama bayağı şu anda inanılmaz bir şekilde yağmur yağıyor. Serkan!
Melo ne oldu böyle Melo?
Kıyamam, <laughs> takısını da takamam. <laughs> Ne yapacağız?
Ben seni arıyorum 2 saattir.
Ben dedim ya arabayı koşturuyorum diye.
Vallahi bilmiyorum.
Oradakiler ne yapıyor?
Hepsi bir yere kaçtı. Hepsi.
Herkes eve kaçıyor bu arada şu an. Ne olacak? Takıyı da takamadık. Bir şey yapmamız lazım şu anda.
Oğlum.
Arkadaşlar sel götür.
Halime bak.
Bu arada bu arabadayken ilk defa yağmur yağıyor.
Evet.
Bu arabayı aldığımızda günden beri yağmur yağmıyordu. Şu an ilk defa yağmur yağdığını görüyorum. Akıtmaz değil mi lan su?
Hayır be, saçmalama, niye akıtsın? Öyle bir durum <laughs> olabilir mi?
Doğru. Ne yapacak, koşturacak mısın? Bak sen çıkarken yağmur ıslanıyor.
Ben korktum. Evet. Halime bak ya. 2 ay sen bu düğün için hazırlan.
Abi çok üzüldüm. Bir de bir şey değil mi? Ne oldu biliyor musunuz? Bu nişanı normalde 2 gün önceden yapacaklardı. 2 gün sonraya ertelendi. Keşke ertelenmeseymiş. Doğru gün zamanmış.
Bir ay da ertelendi ekstra bir de.
Ekstra bir ay daha mı ertelendi?
Tabii.
Ne oldu acaba içeride şu an onu da bilmiyoruz.
Şimdi girip onu çekeceğim.
Biz salondan çıktık. Koş Serkan, merak ettim.
Ben de.
Arkadaşlar durum bu şu an. Düğün salonunda kimse kalmadı. Ama hala takıya devam.
Let's go. Bu düğün bitmiyor. Düğünümde yağmur yağdı ne düşünüyorsun? Bereket yağdı. Ben anlamadım arkadaşlar. Düğünde yağmur yağıyor. İnanılmaz bir şeydi yani gerçekten. İlk defa denk geliyorum böyle bir şeye. Ne oluyor? Ne oluyor? Arkadaşlar ne oluyor? Biz gidiyoruz artık.
Yeter.
Çok yoruldum ya. Onlar hala oynamaya devam ediyor. Yağmur çamur demeden oynamaya devam ediyorlar. En son artık duman çıktı alttan. Dumanların içinde kayboldum. Bulamadım Serkan'ı. Saçım başım gerçekten baksana Serkan bile yüzdük sanki ya. Bir de bugün biz havuza girmiştik. Şu an hiç yaz ayı gibi hissetmiyorum.
Arkadaşlar biz geldik buraya ve burada yağmur yağmıyor. Hiç yağmamış bile, bir damla bile yağmamış. Çok şaka gibi ya, yerler kupkuru. Ama gündüz gelme Ale'yi sevmedim. Aile krizim hala devam ediyor. Gelip Ale'yi seveceğim.
Gel koş. Alo. Bakın şimdi.
Bu ne ya?
Alo. Ne haber?
Bu ne?
Ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? O ses nereden geldi?
Arkadaşlar yemin ederim hiçbir şeyden haberimiz yok. Ne oldu? Askı düşmüş galiba.
Ne alaka askı?
Vallahi bilmiyorum. Benim ceketten mi acaba? Benim ceket...
Senin ceketine askı mı var?
Askıyı ben getirdim.
Aklım çıktı manyak.
Manyak mısınız az?
Paranormal olaylar falan sandım.
Peki bu kuyruğuna kadar salması yere?
<laughs> Bu ne?
Bak. Şaka gibi bir kedi değil mi?
Bu ne? Şey, ben seveceğim bu arada Ala'yı. Hadi.
O bana kurban. Allah'ım yarabbim.
Bebek.
Biraz da ben seveceğim, ver.
Isıracağım en son.
Arkadaşlar bu bir doz gibi düşün. İlaç gibi.
Evet, günlük doz.
Ağzımı kapatma. Her seferinde benim böyle ağzımı kapatıyor biliyor musun?
Öpmeyin beni diyor.
Ya benim patini öperim. Ben de apini öperim. Mano olmuş. Isırırım bak.
Hiç mutlu değilim şu anda. Uykumdan uyandırdınız beni şerefsizler diyor.
Lavabonun içinde uyumak ne?